Klavyeden gelen iki sayıdan büyük olanı bulan program. Bir önceki dersimizde olduğu gibi ilk başta algoritmamızı sola yaslıyoruz. Daha sonra derleyicimizi sağa yaslayıp programımızı yazmaya başlayacağız. Paralel bir şekilde. Şunu da şu şekilde sağa alalım. Hemen. Daha sonra yazmaya başlayalım. Kontrol N deyip başlıyoruz yazmaya. İlk baştaki sembolümüz başla sembolü. İlk başta başla ile başlayacağız. Gerekli olan kodları yazalım. Bunları açıklayacağım ne anlama geldiklerini. İlk başta şunları yazmamız gerekiyor. Şimdi burası ana programımız oluyor. Bundan önce yazılan program alt program anlamına gelir. Şu bölüm, yani aslında şu etiket sadece şu başla sembolünü açıklıyor. Ve sonra gelen şu etiket ise dur sembolünü açıklıyor. Bir e, etiketi açtıktan sonra direkt kapatmanızı öneriyorum. Çünkü böyle yaptığınız zaman bir süre sonra alışkanlık edineceksiniz ve bu sayede daha ileriki aşamalarda hata payınız azalacak. Bu yüzden kodu açtığınız zaman kapatmanızı öneriyorum direkt. İkinci sembole geçelim. A gir diyor. Ekranda göstermemizi istiyor bu aşamada. Bunun için hemen printf diyoruz. Ekranda göstermemiz için A gir diyoruz. Daha sonra gelen scanf var. Yani kullanıcı tarafından girilen değeri A değişkenine, A değişkenine atamamız isteniyor burada. Görüldüğü gibi. Scanf diyoruz bu yüzden. Scanf'in İngilizceden Türkçe'ye anlamı okumaktır zaten, taramaktır. Printf'in ise yazmaktır. A giri ekran yazacak, scanf ise okuyacak. Yüzde D diyoruz. Yüzde D tam sayı anlamına gelir. Hemen virgül koyuyoruz. Virgülden sonra ata diyoruz. Nereye atacak? A değişkenine. Bu yüzden A diyoruz. Şimdi biz buraya A yazdık fakat bizim elimizde olması gereken bir şey daha var. Bu da A değişkeninin tipi ve yaratılması gerekiyor en başta da. Bu yüzden int diyoruz. Ee, gördüğü gibi burada büyük A kullandığımız için burada da büyük A diyoruz ve kodumuzu noktalı virgülle kapatıyoruz, bitiriyoruz. Buralarda görüldüğü gibi bitirme işareti oluyor. B gir var. B değişkeni için aynısını yapacağız. Aynı işlemi tekrarlayacağız. B gir deniliyor. Sonra ne var? B değişkenine aktaracağız ikinci giriden değerimizi. Yine yüzde D diyoruz. Şurada bir eksik bir şey yazmışız. Yüzde D dedik. Daha sonra virgül koyduk. Atı dedik. Nereye atacak? Büyük B'ye. O yüzden gelip buraya virgül koyuyoruz ve B diyoruz. Şimdi e, bu aşamadan sonra şöyle bir ifade var. Koşul şart ifadesi. İki türlü cevap var bunun. Evet ve hayır. E, bizim bunu yaratmamız için C'de şöyle yapmamız gerekiyor. If komutunu kullanmamız lazım. Diyoruz ki eğer A B'den büyükse, Evet neymiş arkadaşlar? A büyükmüş. Bu yüzden biz de A büyük diyeceğiz. A büyük. Hemen alta geçiyoruz. Yani değilse, değilse neymiş? B büyükmüş. Bu yüzden B büyük yazdık. Bir tane daha kodumuz var. Şuraya bir kod. Şöyle bir şey. Şimdi gelelim şunların anlamına. S T D I H'ın anlamı printf ve scanf fonksiyonlarının bir anlam taşımasını sağlıyor bilgisayarda. Normal şartlar altında e, printf fonksiyonu ve scanf fonksiyonunu bilgisayarımız tanımıyor. Bu yüzden ne anlama gel- geldiğini bilmemiz gerek. E, bu nedenle S T D I H dosyasını, kütüphane dosyasını programımızın içerisine include, yani içerisine ekleyip daha sonra çalıştırıyoruz. Bu da geç fonksiyonu var şurada. Geç fonksiyonunu kullanmamız için coin nokta h kütüphanesini kullanmamız lazım. Aynı printf fonksiyonu gibi. Bunda ne anlamı geldiğini bilmiyor bilgisayar. Bu yüzden coin nokta h kütüphanesini kullanıyoruz. Geç fonksiyonu da şu işe yarıyor. Programımızın kodu buraya kadar geliyor. Şuraya kadar, yani baştan başlayıp daha sonra eğer biz geç fonksiyonu kullanmasaydık e, direkt buraya atacaktık. Fakat geç fonksiyonu kullandığımız için burada durduruyor e, kodu bu geç fonksiyonu ve buradan yani diğer aşamaya geçmesi için klavyeden bir tuşa basmamız isteniyor. İsterseniz e, şöyle bir deneyelim. Bakalım programımız olmuş mu? Bu arada üçüncü e, ikona tıklayıp butona tıklayıp herhangi bir yere kaydettikten sonra programımız derleniyor. E, derlenmesi için kayıt olması gerek. Derlendi ve açıldı. beş dedik, altı dedik. Gördüğünüz gibi B'yi büyük gösterdi. Bir de geç kullanmadan bunu yapsaydık bakalım ne olacaktı. Hemen aynı işlemi geçsiz yapalım. beş, altı, gördüğünüz gibi B büyük yazdı ve bitti. Ve biz burada B büyük olduğunu göremedik. Bu yüzden geç diyoruz ve koyuyoruz bunu. Daha sonra aç-, açıyoruz. beş diyoruz, altı diyoruz. Kodumuz buraya geldiği zaman geç fonksiyonu sayesinde duruyor. Anlamadığınız herhangi bir e, kod, e, açıklama varsa yani yorum olarak belirttiğiniz takdirde cevap verilmektedir. Hoşça kalın.